Hoş geldiniz değerli seyircilerim. Korona felaketi sonrasında günlerce suskun kalan ve nihayet açıklanacak paket bağlamında kamuoyunun, milletin karşısına çıkan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ağzından çıkan ifadelerinden bir kesit sunmak istiyorum. Aynen şunu söylüyor Recep Tayyip Erdoğan. 5 vakit abdest alan tıbbi olarak en ideal temizliği yapar. Akıl alacak şey değil. Böyle bir felaket döneminde bile abdesti, inancı, dini gündeme getirmek neye hizmettir, neyin ifadesidir? Bunun takdirini, yorumunu size bırakıyorum. Velev ki söyledikleri gerçeği yansıtmıyor. Şunun için bendeniz onlarca yıl abdest alan inançlı biriyim. Yani yapacağım eleştiriler inanca olan hasımlığımdan ötürü değil. Tersine hep söylüyorum. Ben inançlı bir mümin ve Müslümanım. Ama Sayın Cumhurbaşkanı'nın söyledikleri abdestin tıbbi olarak en ideal temizlik olduğu ifadesi gerçeği yansıtmıyor. Öyle olmuş olsaydı Recep Tayyip Erdoğan bedava kolonyalar dağıtmaz idi belli yaş grubuna ve sabun ile işte şu kadar uzun bir sürede ellerinizi yıkayın demez idi. Vallahi ben ifade ettim, uzun süredir abdest alır namaza giderim, cumaları kılarım ama hiç deterjan ile sabun ile abdest alındığını görmedim. Abdest ritüeldir, İslam'ı bir kavramdır. Maddi temizliği içermez. Hepimiz biliyoruz, elleri yıkama olayı su değdirmeden ibarettir. Dahası ve elde bulunan virüsleri, mikropları temizlemesine katkı sağlamaz. Tam tersine su değdirince ve sabun olmadığı için el yeterince temizlenemediğinden eldeki virüsler, mikroplar abdest alırken ağza su verildiği için ağza, buruna su verildiği için buruna girer, keza kulağa girer. Aynı şekilde yüze yayılır. Buradan hareketle tıbbi olarak en ideal temizlik budur ifadesi hakikati, gerçeği yansıtmıyor. Bir cumhurbaşkanının bunu bilmemesi mümkün değil ama demin de ifade ettim. Böyle bir süreçte bile inancı Gündemde tutması AKP'yi tanımlıyor, tarif ediyor. Bari bu dönemde ne olur inancımızı rahat bırakın, Allah'ımızı, abdestimizi, namazımızı rahat bırakın. Ne olur buradan yakarıyorum, yalvarıyorum. Bakınız sevgili seyircilerim, üzülerek, kahrolarak söylüyorum. Genel anlamda Sayın Erdoğan'ın söylediği bu ifade için değil, genel anlamda İslam dünyası hakikaten orta çağı yaşıyor ki tezahürleri var Türkiye'de de. İşte görüyoruz siyasal İslamcıların uçarılıkları ortada. Kimi Allah ile konuşuyor güya, haşa, kimi mikrop ile muhabbet ediyor. Dahası İslam adına Allah diyerek kan akıtanlardan tutun ciğer söken alçaklara kadar dehşet bir tablo var İslam dünyası adına. Bu orta çağdaki Avrupa'yı çağrıştırıyor. Engizisyon sürecinde olan Avrupa'yı çağrıştırıyor. Hatırlayın, o dönemde kiliseler aracı olurlar idi. Bugün de şeyhler, efendim tarikat önderleri, siyasal İslamcılar yine elimi öpen cennetlik diyerek, efendim bize tabi olan, bize teslim olan müritler sorgulanmadan cennete gidecek diyerek, cennetten tapu tahsis ederek, cennetten villalar ikram ederek aynı şeyi yapıyorlar. Tabii İslam'ın bilimden uzaklaşması, İslam'ın hurafelere teslim olması bu tanımımızı, yani İslam'ın orta çağda olması ifademizi doğruluyor. Bakın Ali Rıza Demircan diye biri var. Malumunuz geçen Habertürk'te çıktı. Bütün bunların müsebbibi diyor, koronanın müsebbibi zinadır diyor. Buyurun cenaze namazına amiyane tabirle. <laughs> Yahu arkadaş, aynı şeyi bunlar daha önce deprem olunca da zina arttı, deprem ondan. Efendim felaket savaş olunca zina arttı, işte zinadan ötürü, şundan ötürü, bundan ötürü. Ya pardon, ben bir şey soracağım. Yani madem bu işler zina ile oluyor, felaketlerin müsebbibi zina. Yeni Zelanda ve Afganistan örneklerini vermek istiyorum. Afganistan'da mı zina yaygın, Yeni Zelanda'da mı? Ama Afganistan 40 yıldır felaketlerin eşiğinde. Afganistan güya İslam'ı yaşıyor. Afganistan toplumu, Afgan milleti dinine, imanına, inancına güya bağlı. Ama felaket üstüne felaket diyor. Öbür tarafta Yeni Zelanda kafir, yani İslam'ın bakışına göre. Ama orada böyle bir felaket falan yok. Şuraya gelmek istiyorum. Maalesef İslam ideoloji yapılalı beri, maalesef İslam çıkara, İslam siyasete, İslam statüye alet edileli beri gerçek kimliğinden çıkarılmıştır. Hz. Muhammed'in ve Kur'an'ın Müslümanlığı bu değil. Bunun altını ısrarla çizmek istiyorum. Bir başka şey, bu İslamcı kesim yine hepiniz biliyorsunuz. Efendim Yeşiller Ordusu diye hurafeler uydururlar. Çanakkale'yi onlar kazanmışmış. Kurtuluş Savaşı'nı onlar kazanmışmış. Ya madem bu Yeşiller Ordusu var, İdlib'de niye yardımımıza koşmadı? 35 Mehmetçi şehit verdik. Neden bütün İslam dünyası bu Yeşiller Ordusu var olmasına rağmen yerlerde sürünüyor, pejmürde bir halde? Neden o kafir dediğiniz Batı uygarlığın, aydınlanmanın tepesinde? Dolayısıyla ne olur İslam'ı bu dincilerden, İslamcılardan kurtaralım diyorum. Bir de Umre ticaretine dikkatinizi çekmek isterim. Bakınız, Umre olayı Türkiye'de bir faciaya dönüşmüştür. Bütün şirketler promosyon olarak Umre'ye gönderiyorlar. İstismar argümanı haline gelmiştir. Türkiye'de din zaten özellikle AKP döneminde artık o noktadadır. Buradan hareket ile işte gördük, yaşadık, korona felaketine, virüsüne rağmen Diyanet Umre olayında tedbir almamış, dönüşte facia ile karşılaşılmış. Sadece bir kafile karantinaya, o da lütfen alınmış, diğerleri yayılmış. Hoş, alınsa ne olacak? Türkiye'de yapılan sadece şovdur korona bağlamında. Emin olun algı yaratıyorlar. Emin olun yalana dayalı bir imaj oluşturuyorlar. Yahu bu ülkede kim virüsü aldı almadı belli değil ki. Kıytırık Kore nüfus itibariyle söylüyorum. Günde 40 bin 45 bin kişiye test uygulayabilirken 82 milyonluk Türkiye güya korona mücadelesinde şampiyon cakalarını atan AKP iktidarı günde 1000 kişiye test yapamıyor. Bakan şimdi açıklıyor. Efendim işte arttıracağız, şu kadara çıkartacağız. Hepsi hikaye, hepsi masal. Yalan üzerinden bir imaj oluşturmaya çalışıyorlar. Türkiye'de hastalığın sınırları emin olun belli değil ve tamamen ifade ettiğim gibi propagandaya dayalı bir faaliyet söz konusu. Ses bombaları patlatıyorlar. Bunun ötesinde alınan öyle ciddi bir tedbir, önlem yok. Çünkü daha hastalığın kendisinin ne olduğu anlaşılamadı. Türkiye'ye yansımaları anlaşılamadı. Aslında çok da işine gelmiyor. Yani Türkiye'yi teğet geçecek koronavirüsü, öyle mi? O imajı yaymaya çalışıyorlar. İşte turizmi kurtarmak için, işte ekonomiyi kurtarmak için. Tamam, turizm kurtulsun, ekonomi kurtulsun da önce insanımız kurtulsun. Yani böyle yok diyerek, bizi teğet geçti diyerek bu işin içinden sıyrılamazsın. Önce can sağlığı, insan sağlığı. Dolayısıyla şovu bırakın, havayı bırakın ve hakikat ile yüzleşin diyorum. Devam edeyim sevgili seyircilerim. Bakınız, korona emin olun büyük felaketlerin habercisi, maddi anlamda da Türkiye ekonomisi bağlamında da zaman zaman bunlara değiniyorum. Ama önümüzdeki günlerde bu çok daha belirgin olarak ortaya çıkacak. Bakın, Türkiye'ye dışarıdan artık para gelmiyor. İçeride olan bütün yabancılar çok az miktarda kaldı. Kaçtılar, çekildiler. Bu itibar ile Türkiye malumunuz 180 milyar dolar borç ödeyecek bir sene içinde. Borcu çevirmesi lazım. Yabancı kaynağa ihtiyacı var. Türkiye'ye güvenmiyorlar rakamları manipüle ettiği için, istatistikleri manipüle ettiği için. Hatta hastalığı bile gizlediği iddiaları var. Bunu iddia kabiliğinde, hastalığın derecelerini gizlediği için Türkiye'ye güvenilmiyor. Güvenilmediği için de Türkiye'ye artık sıcak para gelmiyor. Maceracı para gelmiyor. Dünyada doların faizi sıfır, Türkiye'de risk primi ile beraber %6, %6 ile bile borç bulmanın imkanı yok. Tayyip Erdoğan bir açıklama yaptı. Dedi ki işte paket ile beraber 100 milyar Türk lirası ekonomiye şırınga edilecek. Doğru değil. Birincisi, bakınız, yapılan sadece ve sadece 1500 lira altında maaş alan emeklilere maaş düzenlemesidir. Onun ötesinde herhangi bir katkı yok. Yani faturaların ödenmesinden şuna buna kadar ilave hiçbir katkı yok. Gerçekte bütün uzmanların söylediği o paket 100 milyar Türk lirasını değil, sadece ve sadece 20 milyar Türk lirasını içeriyor. Onun dışında bir şey söz konusu değil. Diğerleri masal, hikaye, vergi ertelemeleri. Ya zaten adam dükkanını kapattı. Para mı kazanacak da sana vergi ödeyecek? Geçin bunları. Aynı şekilde üretim bitmiş, stop etmiş. Sen onlara KDV muafiyeti getiriyorsun. Bunlar işin masal tarafı, şov tarafı, toplumu avutma tarafı. Ama bir önemli husus, Tayyip Erdoğan hani pakette bir sürü maddeler sıraladı. 10. maddede bir esrarengiz müteahhidi kolladı mı sorusu ile Türkiye'nin gündeminde. Evet Sayın Erdoğan, o 10. maddeye ne gerek vardı? Kimdir o müteahhit? Ya TOKİ'nin konut yapması ile Koronavirüsü mücadele arasında ne tür bir bağ var? Hiç kimse bunu anlayamadı. Yani böyle bir felaket gününde bile birilerine, yandaş müteahhitlere koltuk mu çıkılıyor sorusu ile karşı karşıyasınız. Bu konuda açıklama yapmak durumundasınız. Hülasa sevgili seyircilerim, önümüzdeki süreç hakikaten karanlık, zor. Defalarca söyledim. Turizmi bu sene unutun. İhracatta dehşet bir daralma olacak. Ekonomi zaten resesyonda ama sonrasında mali kriz gelebilir diye endişeliyim. Zira bankacılık sektörü de haliyle reel sektör stop edeceğinden nakit akışı duracak. Onlar da zora girecek. Bir de bunlar bankalara baskı yapıyorlar. Şirketlere kredi verin, para verin. İyi de kardeşim veriyor, geri dönmüyor. Yani bankalar niye iflasın eşiğine gelsin? Zaten ekonomi bitmiş, bir finans sektörü, bankacılık sektörü iyi kötü ayakta. Onu da niye batırmaya çalışıyorsun? İfade ettim. Bunların tek amacı kendi iktidarlarını devam ettirmek, ne pahasına olursa olsun. Yani bankacılık şöyle olmuş, şu sektör böyle olmuş, umurunda değil. Bunların umurlarında olan tek şey koltuklarına zeval gelmesin, halel gelmesin. Emin olun sadece ve sadece hadise bunlardan ibarettir. Paket açıklama esnasında kötü bir fotoğraf verildi. Efendim Çankaya Köşkü'nde yapıldı. Herhalde yeni saraya virüs gelmesin diye. Bir de öyle aralıklarla oturdular ya, ne komik bir şeyler bunlar ya. Siz yani futbolculara futbol oynayın diyorsunuz. Onlar yani birer metre mesafeyle mi oynayacaklar? Mecliste omuz omuza milletvekilleri, efendim kendi aranızda bakanlar Tayyip Erdoğan'ın bulunduğu mekanda birer metre arayla buyurun cenaze namazına ikinci kere. Hülasa sevgili seyircilerim, ifade ettiğim gibi çok ama çok zor bir süreç içine girmiş bulunuyoruz. Enflasyon artacak, dolar işte 6,5 lira oldu. Bunun anlamı yakında enflasyon olarak geri dönecek. Hem durgunluk hem çöküş hem enflasyon, bunun adı buhranın ötesi, yıkım değil de nedir? Bizi izlemeye devam edin.